Sibel Can da Müslüm filmini izlemiş. Bu Müslüm filmini bu hafta sonu izleyeceğim. Geçen hafta kaçırdım ama bir anda ne kadar çok izlendi. Şimdi herkes Müslüm dinliyor diye yazan sen miydin acaba? Birisi yazmış da demiş ki önceleri demiş hani Müslüm dinlemek böyle hani ay Müslüm yok benim tarzım değil diyen sosyete şimdi Müslüm Gürses şarkılarını son ses açıp dinliyor diye yazmış.
Ne demiş? Tamam. Evet, çok kişi. Evet.
Onu izleyip ağlıyor diye haber yapmış birisi.
Doğru.
Yani daha doğrusu paylaşmış.
Ama şimdi bir gerçek var. Türkiye Müslüm Gürses'i tanıdı. Bu filmle tanıdı. İnsanlar çok farklı duyumlar alıyordu. Çok şeyler, farklı şeyler anlatılıyordu Müslüm Gürses'le ilgili.
Hı hı.
Fakat Müslüm Gürses'in kim olduğunu, nasıl yaşadığını, hayattan neler geçti, neler yaşadı şimdi öğrenince bakış açıları da değişti.
Valla Sibel Can da farkındaysanız elinde mendille çıkmış, ağlamaktan mahvoldum demiş. Giden herkes öyle. Hatta kız arkadaşım gitmiş, yakın arkadaşım bana şey dedi. Sen nereye geleceğim, sen nereye geleceğim. Şimdi hafta sonu bildiğiniz tur yapıyoruz biz. Benim kız arkadaşlar geliyor, hep beraber gidip izleyeceğiz.
Bence gidin izleyin. Birkaç sahne var zaten, o sahnelerde ağlamama şansınız yok.
Yüreğimiz acıyacak mı? Ya of. Ağlamalı film sevmiyorum ben ya.
Arada
Zaten ağlamaya bahane arıyoruz biz.
Evet işte o yüzden ben zaten sulu gözüm.
<laughs> ama ağlamak iyi gelir.
Şu yayının başında vallahi gözyaşlarım ters ters aktı ya. Yani daha dakika bir gol bir ağlamayayım dedim. Ama çok da ilginç bir hayatı var tabii baktığınızda Müslüm Gürses'in. Bir trafik kazası geçirmiş. Ben o dönem birlikte çok vakit geçirdiğim için Müslüm Show'da beraber çalıştığımız için biliyorum. Bayağı hani öldü diye morga kaldırıyorlar ya.
Tabii, tabii.
Bayağı asfalttan kafatası göstermek gibi olmasın açılıyor ve hani bayağı toplayıp adamı morga koyuyorlar ve sonra yaşadığını anlıyorlar falan. Biliyorum hani birebir ağzından Muhterem ablanın anlatmasından biliyorum. Çok şaşırmıştım zaten, kafatasında böyle bir yamukluk vardı. Bir ezilme vardı ve arada kalıyordu zaten.
Var.
Hani konuşurken takılıyordu bir anda.
Takılıyordu. Bir takım şeyleri çok çabuk unutuyordu. Sonra soruyor tekrar.
İşte evet, sonra hatırlıyordu.
Evet. Şimdi ben Müslüm Gürses'le ilgili bir şey anlatayım.
Hı hı.
Manşet dergisini yapıyoruz. O zaman Nevzat arkadaşımız çalışıyor. Nevzat, Müslüm Gürses ve Muhterem Hanım'la bir klip çekeceğiz dedi Müslüm abiye. Bir klip çekeceğiz. Abi gönderir misin dedi. Haber yapalım. Oldu dedim, göndereyim. Dedim, çocuklardan birini gönderdim. Gittiler, geldiler. Akşam resimlere bakıyorum. Resimlere baktım, baktım, baktım. Dedim ki Muhteremler orada mıydı? Abi yoktu dedi. Yok muydu dedi.
Aa.
Yoktu. Şimdi klibi Aysu Başar'la çekiyorlar. O da arkadaşımız. Tabii teknede çekiyorlar.
Ha, bu olayı hatırlıyorum ya.
Denize giriyor.
Evet. Hı hı.
Mayolu falan filan. Bayağı samimi resimler var.
Tabii ben bu resimleri görünce ilk aklıma gelen kıyamet kopacak dedim yani. Ve öyle de bir başlık attım. Aman muhterem görmesin kıyamet kopacak. Muhterem Nur görmesin. Evet, biz bunları kullandık, kıyamet koptu. Boşanacağım diye tutturdu muhterem hanım. Sen nasıl böyle resimler verirsin?
Aa.
Tabii bayağı bir ortalık şey.
Evet evet, sonra magazine taşınmıştı bu haber hatta.
Sonra barıştılar. Evet.
Hatırlıyorum, çok küçüktüm. Hatırlıyorum bu olayları. Bayağı bir sıkıntı yaşamıştı.
Tabii yani ben görünce şaşırdım fotoğrafları ki.
Ama birbirlerini kıskanmaları çok normal.
90'lı yıllarda değil mi?
Bir kere Muhterem ablanın olmamasına çok şaşırdım.
Evet, ben de şaşırdım.
Yani onsuz hiçbir yere gitmedik.
Pek nadir gider.
Çok çok nadir. Her yere birlikte gider. Hatta yurt dışında beraberdik. 15 gün Almanya'da şehir şehir dolaştık ve orada Muhterem ablanın şeker hastası olduğunu biliyorsundur.
Biliyorum.
Hem de iyi bir, yani ciddi bir şeker hastası. Gözleri kıpkırmızı olmuş, bir gözü kanlanmıştı. Muhterem abla ne oldu? Hastaneye gitsek şey yapsak. Bir şey yok, bir şey yok. Şu iş bitsin. İstanbul'a gidince ben 2-3 bir hafta yatacağım hastanede, düzelirim dedi. Ben böyle şok geçirmiştim. Hani insan panikler, dönmek ister, bir şey yok. Hayır, iş bitecek. O şekilde döneceğiz. Ben hastanede yatacağım. Ondan sonra iyileşirim dedi. Ben panik oldum. Onda o kadar bir serin kanlılık vardı yani.
O alışmıştı çünkü. Vücut da alışıyor. İster istemez.
Hı hı.
İşte bunda hastanede yatacağım birkaç gün, kendime gelirim diyor.
Kendini de tanıyor. Evet, güzel bir çiftlerdi. Şimdi bütün herkes onun hayat hikayesini biliyor. Zaten Adana'dan çıkma, bizim memleketten.
Evet. Hemşerin senin.
Hemşerim zaten, bizimkiler de tanıyorlar onu eskiden. Tanıyor babamlar falan tanıyorlar yani.
Çok güzel Adana görüntüleri var yalnız senin filmde.
Hmm.
O eski Adana tabii yaratmışlar.
Eski Adana.
Yine öyle yerler var. Onlar biraz aksesuarlar koymuşlar.
He.
Eski Adana'yı yapmışlar. O yüzden senin hoşuna gidecek film. Bence gidip bir an önce izlemende fayda var.
Şu an Adana'ya gittiğimde inanılmaz gelişmiş bir yer.
Tabii inanılmaz.
Zaten dördüncü
Yani çok.
Çok güzel olmuş.
büyük şehir diye biliyorum Adana'yı.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Gerçekten çok gelişmiş bir durumda. Ki o zaman da aslında bir iki semtimiz dışındaki semtlerde olmadığım için hani biliyorum ki bizimkisi şu an en sosyetik yer kalmış yine oraya göre. Benim çocukluğumun geçtiği yer. Okulumun önünden geçtim Adana'ya gittiğimde. Çok şaşırdım. Yani o okulu ben bildiğiniz o kadar büyük hayal ediyordum ki. Çünkü ben çok küçükmüşüm. Orası bana o kadar büyük geliyormuş. Okulu bir gördüm, hüsrana uğradım.
Bilmiyorum.
Ben hep şey derdim. Ya bizim ilkokul çok büyük, çok büyüktü, çok büyüktü, çok büyüktü. Bir gördüm minnacık bir şeymiş. Ben çok küçükmüşüm sadece. Demek ki küçükken her şey bize büyük geliyor. Geçen çünkü kuzenimle de yan yana geldiğimde şey dedi. Ya Esra abla dedi ya, ben seni küçükken o kadar uzun, o kadar büyük görürdüm ki dedi. Hani şimdi beni geçmiş tabii doğal olarak. Abla demesini de yasakladım. <laughs> Kuzenlerime yasak var.